Merhaba arkadaşlar. Yoğunluğumdan dolayı birkaç haftadır kanalıma yeni video yükleyemiyordum. Bulduğum ilk fırsatta tekrar sizlerle birlikte olmak istedim. Geçenlerde Twitter adresim üzerinden bir anket düzenledim. Evet, açılar ne ile ölçülür diye sordum. Ve baktım ki %72'si, oy kullananların %72'si bu soruya yanlış cevap verdi. Evet, bununla ilgili bir video çekmek istiyorum. Çizim aletlerimizi, çizim malzemelerimizi tanıyalım. Evet, ilk önce cetvelimizi görelim. Cetvel ne işe yarar? Düz çizgi çizmeye yarar. Üzerinde sayılar vardır. Her bir tam sayı arası 1 santimi gösterir. Ardışık tam sayı arası 1 ile 2 arası 1 santimetreyi, 2 ile 3 arası 1 santimetreyi gösterir. Ve her bir santim 10 eşit parçaya ayrılmıştır. Her biri bunların 1 milimetredir. Evet, yani 1 santim 10 milimetredir. Bu cetvelimiz. Bir sonraki malzememiz, aletimiz de diyebiliriz artık, nasıl diyeceğim bilmiyorum. Gönye. Gönye nedir? Gönye arkadaşlar özellikle mühendislik ve teknik çizimlerde kullanılan bir çizim aracıdır. 90 dereceyi ölçmeye yarar. Bir tarafı ölçeklidir. Cetvel gibi de kullanılabilir. Mesela burada 90 derece çizmek istiyorsak 90 derece çizimlerinde gönyeden faydalanabiliriz. Evet, burası 90 derece. Buradan da bir açı oluşturalım isterseniz. Evet. Şimdi burada bir açı oluşturuldu. Şimdi bu açımızın ölçüsünü bulalım. Açımızın ölçüsünü. Açımızın ölçüsünü neyle bulacağız? İletkiyle buluyoruz. Açı ölçer olarak da bilinir veya iletki olarak da kullanılır. Şimdi iletkinin ortasında merkezi var. Bu merkezi tam açının başladığı köşe noktasına koyuyoruz. 180 dereceyi de açı doğrusunun alttakinin üzerine koyuyoruz. 180. Şimdi soldan sağa doğru okuduğumuz için soldan sağa doğru açılan artan sayılara bakacağız. 10, 20 ne oldu? Tam 25 derece. Evet, vay be. Tam 25 derecelik bir açı çizmişim. 25 derece. Bu durumda şuradaki açı kaç derece olacak? Bir dik üçgende kalan iki dar açının toplamı 90 derece olması lazım. 90'dan 25 çıkartırsak eğer 65 derece. Evet. Bunun adı iletki. Açı ölçmeye yarıyor. Pergelimiz de yay çizmeye veya çember çizmeye yarıyor. Şimdi mesela şu 90 derece veya şu 25 derecenin etrafında bir çember çizelim. Yarıçapı ne olsun? Yarıçapı 10 santim olsun. O zaman pergelimizin açıklığını 10 santim olacak şekilde ayarlıyoruz. 10 santim. Evet. Şimdi artık yarıçapı 10 santim olan bir çember çizebilirim. Evet. Pergelimizin sabit kolunu açının tam köşesine koyduk. Evet, güzel gözükmesi için kalınlaştırıyorum. Evet. Bu şekilde pergelimizin yardımıyla da bir çember çizmiş olduk. Yarıçapı 10 santim olan bir çember çizdik. Şöyle yarıçapı 10 santim olan bir çember. Şimdi üçgenimizin köşelerini adlandıralım. Burası A köşesi olsun, burası B köşesi olsun, burası da C köşesi olsun. Bu üçgenle ilgili ne çalışabiliriz? Üçgenin Eğimini hesaplayabiliriz. Şuradaki rampa. Şu rampanın eğimini hesaplayalım. Yüzde kaçlık bir eğim var? Eğim nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Tanjant alfadan, yani tanjant 25. Tanjant 25. Tanjant 25'i hesap makinemize alalım. Bilimsel hesap makinesi. Evet, 25 derecenin tanjantını hesaplayacağız. Ama önce tanjant yazıyoruz. Daha sonra 25. Kapatıyoruz parantezimizi. Tanjant 25. Bakıyoruz. 0,466 diye gidiyor. %1'ler basamağına göre yuvarlayacak olursak 0,47. Yani yaklaşık olarak 0,47. Bu ne yapar? %47'lik bir eğim yapar. Evet, 25 derecelik bir açı %47'lik bir eğime karşılık geliyor. Evet, şimdi cetvelle ölçerek sağlamasını yapalım. AB uzunluğunu ölçelim. AB uzunluğu, evet, 5,9 santim. AC uzunluğunu ölçelim. AC uzunluğumuz da 12,7 santim. 12,7. Şimdi eğimi hesaplayalım. Yani karşı bölü komşudan dikeydeki değişim bölü yataydaki değişim. Eğimi bir de böyle hesaplayalım. 5,9 bölü 12,7. Hesap makinemizi alalım. 5,9 bölü 12,7. Evet, ne oldu? 0,46 oldu. 0,46. Yüzdeliğe çevirdiğimiz zaman %46. Evet. Neden böyle bir hata çıktı? %47, %46. Çünkü biz cetvelimizde burayı tam ölçemedik. Belki burası 5,92 idi. Hani milimetrik ölçüm yapmadık. Burasını 12,7 santim aldık ama belki 12,71 santimdi veya 12,73 santimdi. O yüzden yine de güzel bir sonuç elde ettik. %47'ye %46. Böylece eğim konusunda size anlatmış oldum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.